Paris bence hem Fransa'nın hem de Avrupa'nın başkenti. Bu videoda Eyfel Kulesi'ne çıkacağız, Sen Nehri'nde gezeceğiz. Eyfel Kulesi ile başlayalım. 327 metre yüksekliğindeki bu kule Paris'in simge yapıtları arasındadır. Eyfel Kulesi 1887 ile 1889 yılları arasında Gustave Eiffel'in firması tarafından Fransız Devrimi'nin 100. yıl kutlamaları çerçevesinde düzenlenen Expo 1889 Paris Fuarı'nın giriş kapısı olarak inşa edilmiştir. Mimarı Stephen Saustre'dir. Yaklaşık 7 milyon 700 bin franka mal olmuş o dönemde, ki o döneme göre bu çok büyük bir para. Fakat bir de görülmüş ki 1889 yılındaki açılış tarihinden önceki 5 ayda 1 milyon 900 bin kişi ziyaret etmiş. Böylece 1889 yılı sonuna kadar masraflarının 3/4'ünü çıkartmış. 3000 işçi çalışmış, 26 ay sürmüş yapımı ve 18.038 adet demir parçayı 2,5 milyon perçinle bir araya getirerek bunu inşa etmişler. İnanılmaz, yani o dönemin teknolojisine göre böyle bir yapı yapmak gerçekten büyük bir cesaret ister. Hatta böyle bir şeyin yapılmasına onay vermek de büyük bir cesaret ister. Fakat kule onu bir utanç lekesi olarak gören Paris halkının tepkisini de çekmiş. Bazı sanatçılar devasa sokak lambasına benzetmiş, fabrika bacasına benzetenler olmuş. Fakat zamanla Paris'in en önemli turistik eseri haline gelmiş. Aslında 20 yıl süreyle duracakmış. Öyle izin verilmiş. Yani buna göre 1909 yılında kulenin sökülmesi gerekiyordu. Ancak kule iletişim için çok uygun yüksekliğe ulaştığından ve yeni yüzyılda Atlantik ötesi haberleşmeye imkan tanıdığından kalmasına izin verilmiş. Bu bağlamda Eyfel Kulesi radyo yayıncılığının gelişmesinde de önemli rol oynamış. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nın sinyal kesicisi olarak da görev yapmış. Şimdi Sen Nehri'nde.
Sen Nehri Fransa'da önemli bir akarsudur. Fransa'nın ikinci en uzun nehridir. 776 kilometre uzunluğundadır. Burganya'dan doğar ve Manş Denizi'ne dökülür. Paris'i ikiye böler. Tam ortasından geçer. Turistik açıdan da çok önemlidir. Etrafında sağlı sollu tarihi yapılar ve her iki yakayı da birbirine bağlayan tarihi köprüler yer almaktadır. Notre Dame Kilisesi de bu nehrin kıyısında yer almaktadır. Burası da aşıkların kilit açtıkları o meşhur köprü, adını hatırlayamadım. Evet, işte Notre Dame Katedrali Kilisesi. Tam böyle nehrin kıyısında, konumu itibariyle çok güzel. Herhalde buradaki evlerin fiyatı Paris'in en yüksek fiyatlı evleri arasındadır. Bizim Boğaz gibi. Bu arada duyduğunuz müziğin bestesi bana ait. Bu da Sen Nehri'nin Eyfel Kulesi'nden görüntüsü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.